İşe karê we. Wala me daha ne diye. Belki carê diya ne diye.
Diye.
Belki şanı diye. Ez bu
Tünel yapacak. Burası da Peygamber gibi güzel bir park olur. Ha, geniş, gezebilir, dergah gibi olur.
Güzel bir fikir.
Yani tabii çok güzel. Benim bu proje uygulasalar, bak oradan tünel yapacaklar mesela. Daha beriden de şuralardan da tünel yap. Ben uzatmayayım, şeye kadar yapsa, bu Hodri Meydanı var ya.
Evet, petrol
Ya petrol oraya kadar alttan yapsa bir geçit. Bunu da böyle bir bağlasa mükemmel. Bak o park Yani o bir artı hani turizm yolu açıldı ya.
Yani insanlar çok rahat gidip gelebilir. Trafik sorunu, sorunu. Evet.
Yani hakikaten bu turizm yolu açılsaydı
İşe karê we. Wala me daha ne diye. Belki carê diya ne diye.
Diye.
Belki şanı diye. Ez bu ceyrancı me.
Sonra ceyrancı inşaat.
Ceyrancı me mehvli diye ama em bêjin bir me bir navi evde ne diye. Navi tek balık bir evde ne diye. Xwedê selametiye bide. Em jî bo Eyüp Peygamber makama rengî astengî hene. Yani burada işaret dışında bu alana anlatılan benim bir şeyler yani her şey akla gelmeyebilir. Çok ayrı, ayrı bir yazılı açıklamada şunu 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 yapılabilir. Hocayı sorabilir.
Ne var ya? Ya da biraz yani ki bu turun yok mu? Gerçek.
Biraz önce hazırladım. Tamam, burada da ayrıca. Bunu mesela burada bilgilerimizi yazar. Okuruz. Hüdapar Eyyubiye İlçe Başkanlığı olarak gün Eyüp Peygamber makamı içerisindeki esnafımızı ziyaret ettik. Onların sorun ve sıkıntılarını dinledik. Maalesef birçok meselede olduğu gibi Eyüp Peygamber Sabır Makamı da hak ettiği değeri göremediğini biz gördük, müşahede ettik. Esnaflarımızla görüştük. Burada yani gerekli yatırım yapılmadığını, burada gerekli projelendirmelerin yapılmadığını, bundan dolayı da turistlerin buraya çok fazla ilgi göstermediğini, gelen insanların bir daha gelemediğini söylediler. Özellikle burada herhangi bir düzen Düzen yok. Burada bir başıboşluk var. Güvenlik konusunda ciddi zafiyetler var. İnsanlar burada maalesef emniyet içinde gezemiyorlar. Yani hem araçların noktasında hem de kendileri noktasından küçük çocuklar tarafından sürekli taciz ediliyorlar. Ayrıca çok sayıda dilenci var. Bu dilenciler gelen misafirleri rahatsız ediyorlar. Bu da maalesef Eyüp Peygamber Sabır Makamı'nın imajına bir leke sürüyor. Ayrıca burada herhangi bir otopark falan yok. Yani insanlar araçlarını Eyüp Peygamber makamının hemen aşağısındaki boş araziye bırakıyorlar, toprak araziye bırakıyorlar. Orada otopark olmamasından dolayı da insanların araçları, camları patlatılıyor, araçları çiziliyor, eşyaları çalınıyor. Bu da maalesef yani Eyyübiye ilçemize yakışmayan bir durumdur. Bundan dolayı biz burada tüm yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Hem Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne hem Eyyübiye Belediyesi'ne çağrıda bulunuyoruz. Yani Eyüp Peygamber Sabır Makamı gibi bir makama sahip çıkılması gerekiyor. Burası Eyyübiye ilçemizin adeta vitrinidir. Çünkü Eyyübiye ilçesi ismini buradan alıyor. Buranın bu şekilde başıboş bırakılması doğru değildir. Daha önceki yönetim tarafından burayla ilgili bir proje çıkarılmıştı. Bu proje gündeme geldi. Hatta bu proje için belli bir miktarda paranın da geldiği iddia ediliyor. Ama maalesef bu projeyle ilgili herhangi bir adım atılmamış, herhangi bir şey ortada yok. Burası için ciddi anlamda acilen yetkililerin harekete geçmesi gerekiyor. Buraya sahip çıkılması gerekiyor. Doğrudur, Balıklıgöl platosundan kültür ve turizm yolu buraya açılıyor, doğrudur. Fakat bu yolun tek başına açılması çözüm değildir. Eğer siz burayı ihya etmezseniz, burayı güzel bir hale getirmezseniz, burada güzel bir proje oluşturmazsanız gelen insanlar bir daha buraya gelmeyecektir. Yani trilyonlarca para yola harcıyorsunuz. Aynı şekilde o yolla beraber Eyüp Peygamber Sabır Makamı'nın da etrafında çok güzel bir projenin yapılması gerekiyor. Aynen Balıklıgöl platosunda olduğu gibi, yani içerisinde insanların rahatça oturabileceği, dinlenebileceği, küçük havuzların bulunduğu, yürüyüş yollarının bulunduğu, insanların içerisinde rahat oturup yemek yiyebilecekleri temiz, nezih, huzurlu ve güvenli ortamların oluşturulması gerekiyor. Bunun için de bu iş belediyelerimize düşüyor. Biz buradan Hüdapar Eyyübiye İlçe Başkanlığı olarak bütün yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Eyüp Peygamber Sabır Makamına sahip çıkalım. Eyüp Peygamber Sabır Makamını böyle başıboş bir halde bırakmayalım. Turizm diyoruz, yatırım diyoruz, Urfa'ya turist gelsin diyoruz. Sosyal medyada belki yüzlerce, binlerce paylaşım yapıyoruz. İnsanlar geliyorlar ama buradaki ortamı gördükten sonra maalesef insanlar bir daha buraya gelmiyorlar. Ondan dolayı biz hepimiz Eyüp Peygamber Sabır Makamına sahip çıkmamız gerekiyor. Saygılarımızı.